Kimyasal püskürtme kuramı adıyla bilinen chemtrail komplo teorisi sosyal medyada gündeme gelmeye devam ediyor. Yüksekten uçan uçakların gökyüzünde bıraktıkları izleri gizli olarak planlanmış sinsi hedefler olduğunu savunan bu görüşe inananlar da artıyor. Kimyasal püskürtme kuramı, yüksekten uçan uçakların semada uzun süre bıraktıkları izlerin gizli olarak planlanmış sinsi hedefler için kasten püskürtülen kimyevi ve biyolojik madde olduğuna ilişkin komplo teorisine de denir. Bu teoriye inananlar normal jet duman izlerinin nispeten çabuk yok olduğunu, bu şekilde yok olmayan izlerin ise ilave maddeleri içerdiğini iddia ederler. Hatta chemtrail komplo teorisinin depreme de etki ettiğine dair iddialar da gündeme geliyor. Ama gerçek söylendiği gibi değil. Semalarda oluşan şekilli bulutlar aslında uçakların egzozlarından çıkan dumanın -40 derece ile buluşmasından sonra oluşan buz kristalleri olduğu biliniyor. Komplo teorilerin gerçekliği bilimle çürütülse de gündeme gelmeye de devam ediyor.